Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün e, YouTube'da bugün YouTube'da bir videomu izliyordum. Bir fark ettim. İzliyordum işte Bacon versus. Slender'ı. Bir baktım kırk sekiz aboneyiz. kırk sekiz aboneyiz. Ben de direkt bunu videoya alma karar, kararı verdim. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Bir şey anlamadım. Dur. Durun. Canlı yayın canlı yayın başlat dedim arkadaşlar. Bakın. Daha fazla bilgi dedim. Dedim. Ama bilin bakalım ne oldu. Ee, neyse dur. Arkadaşlar burada en az elli abone diyor değil mi? Ama videoda kaç diyor biliyor musunuz mu?
You can live stream from the YouTube app on your mobile device. Before you live stream from your mobile device, your channel needs to have at least one thousand subscribers.
Arkadaşlar bakın bin abone diyor. bin abone diyor. Ben bir şey anlamadım. Burada elli abone diyor. Orada bin diyor. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Lütfen bunu çözen ben ben, ben bana ulaşabilir mi? Lütfen bunu çözen yorumlarda bana söyleyebilir mi arkadaşlar? Çözebilenler yoruma, yorumlara söylesin. Ben bir şey anlamadım cidden. Burada bin diyor. Yazıda elli diyor. Ben bir şey anlamadım. Lütfen beni bana bunu açıklayabilir misiniz? Arkadaşlar lütfen bunu bana ark a- a- yok. Şey bunu, bunu bana birisi anlatsın arkadaşlar. Ben bir şey anlamadım. Ben harbi bir şey anlamadım. Lütfen birisi yorumlarda bunu anlatsın. Neyse, abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Nasıl kapatıyoruz?